İçimde bir yangın var Hem yorgunum biraz da suskun Sabah olmaz gönülde yarı sancım var Hem dargınım biraz da kırgın Neler oldu ruhum duymaz Gözün görse gönlün bilmez Her ayrılık bir başlangıç Bu gidişle sonum olmaz Neler oldu ruhun duymaz Gözün görse gönlün bilmez Her ayrılık bir başlangıç Bu gidişle sonum olmaz ya Ama dön desem Seviyorum seni gel desem Seni nasıl özledim bir bilsen Ama dön desem Seviyorum seni gel desem Seni nasıl özledim bir bilsem Zaman olur gözümde yaşlar çağlar Kah akarlar kah dururlar Bir an olur dilimde sözler ağlar ben aşk derim hüzün olur ular. Neler oldu ruhun duymaz Gözün görse gönlün bilmez Her ayrılık bir başlangıç Bu gidişle sonum olmaz Neler oldu ruhun duymaz Gözün görse gönlün bilmez Her ayrılık bir başlangıç Bu gidişle sonum olmaz ya. Ama dön desem Seviyorum seni gel desem Seni nasıl özlerim diri Ama dön desem Seviyorum seni gel desem Seni nasıl özlerim diri sen Bana dön desem Seviyorum seni gel desem